Gaziantep'te dört çocuk annesi olan ve altı aydır eşinden ayrı yaşayan yirmi yedi yaşındaki genç kadın kaldığı babasının evinde ölü bulundu. Çamaşır ipiyle kendisini asan genç kadının ölümü ailesini şok etti.
Çok denedim ama deli yüreğim söz anlamıyor.
Gaziantep'te yaşayan Yıldırım ailesi bir yıl önce Duygu Yıldırım'ın intiharıyla dağıldı. Eşi intihar eden Ali Yıldırım dört çocuğunu da kaybetti. Eşinin ailesi çocuklarını ondan aldı ve bir daha da göstermedi. Yıldırım eşinin ailesi için hazırladığı şikayet dilekçesinin altına bir not bıraktı. Eşimin vefatından sonra bunalıma girdim. Kendimi yeni toparladım. Eşimin babaannesi en son size Allah'tan korkun, gelin bu yuvayı yıkmayın demişti diye yazdıktan sonra av tüfeğiyle yaşamına son verdi. Yıldırım'ın savcılığa yazdığı dilekçede eşinin intiharı ile ilgili yazdıkları da dikkat çekti. Eşinin intiharından eşinin ailesini sorumlu tutuyordu.